Çözümden önce bir hatırlatma yapalım. Trigonometrik fonksiyonların özellikleriyle ilgili olarak tanjant pi artı alfa tanjant alfaya eşittir. O halde sorunun paydasında yer alan tanjant x artı pi yerine tanjant x yazılabilir. Şimdi limit işleminde x'in 3 pi bölü 4'ün soldan yaklaşırken tanjant x eksi kotanjant x ifadesinin öncelikle işaretini belirleyelim mutlak değeri kaldırabilmek için. 3 pi bölü 4'e soldan yaklaşırken tanjant x'in değeri kotanjant x'in değerinden küçüktür. O halde içerideki ifade negatif işaretli olduğu için mutlak değerin dışarısına çıkartılırken eksiyle çarpılarak çıkartılır ve kotanjant x eksi tanjant x olarak yazılır. Bölü tanjant x. Mutlak değer kaldırıldıktan sonra 3 pi bölü 4 yerine yazılabilir. Kotanjant 3 pi bölü 4 eksi 1'e eşittir. Eksi tanjant 3 pi bölü 4 de eksi 1'e eşittir. Bölü paydadaki ifade de eksi 1 olacaktır. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için eksi 1 artı 1 bölü eksi 1 olacaktır. Eksi 1 ile artı 1'in toplamı 0. 0 bölü eksi 1'den işlemin sonucu 0 olarak bulunacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.